Адыгэ шъуашэр тарихъ нэмысэу Кавказ илъэпкъхэм аштагъ. Чычэм фэдэу пчэгум къехьэ къашъом изекӏуагъэ.
Kardeş sevgisi sürekli olsun. Konuksever olmaktan geri kalmayın. Çünkü bu sayede bazıları bilmeden melekleri konuk ettiler. Hapiste olanları onlarla birlikte hapsedilmiş gibi hatırlayın. Sizin de bir bedeniniz olduğunu düşünerek kötü muamele görenleri hatırlayın. Herkes evliliğe saygı göstersin. Evlilik yatağı günahla lekelenmesin. Çünkü Tanrı cinsel ahlaksızlıkta bulunan ve zina edenleri yargılayacak. Yaşayışınız para sevgisinden uzak olsun. Sahip olduklarınızla yetinin. Çünkü Tanrı şöyle dedi: Seni asla terk etmem, seni asla bırakmam. Böylece cesaretle diyoruz ki, Rab benim yardımcımdır, korkmam. İnsan bana ne yapabilir? Tanrı sözünü size iletmiş olan önderlerinizi hatırlayın. Yaşayışlarının sonucuna bakarak onların imanını örnek alın. İsa Mesih dün, bugün ve sonsuza dek aynıdır. Çeşitli garip öğretilerin etkisine kapılıp sürüklenmeyin. Yüreğin Tanrı lütfuyla güçlenmesi iyidir, özel yiyeceklerle değil. Bunlara güvenenler hiçbir yarar görmediler. Bir sunağımız var ki tapınma çadırına hizmet edenlerin ondan yemeye hakkı yoktur. Başkâhin hayvanların kanını günah için sunulan adak olarak kutsal yere taşır ama bunların cesetleri ordugahın dışında kalır. Bunun gibi İsa da kendi kanıyla halkı kutsal kılmak için kent kapısının dışında acı çekti. O halde biz de onun uğruna hakarete katlanarak ordugahtan dışarıya çıkıp kendisinin yanına gidelim. Çünkü burada kalıcı bir kentimiz yoktur. Biz gelecekteki kenti özlüyoruz. Bu nedenle İsa'nın aracılığıyla Tanrı'ya sürekli övgü kurbanları, yani onun adını açıkça anan dudaklarının meyvesini sunalım. İyilik yapmayı ve sizde olanı başkasıyla paylaşmayı unutmayın. Çünkü Tanrı bu tür kurbanlardan hoşnut olur. Önderlerinizin sözünü dinleyin, onlara bağlı kalın. Çünkü onlar canlarınız için hesap verecek kişiler olarak sizi kollarlar. Onların sözünü dinleyin ki görevlerini inleyerek değil, bunun size yararı olmaz, sevinçle yapsınlar. Bizim için dua edin, temiz bir vicdana sahip olduğumuza ve her yönden olumlu bir yaşam sürdürmek istediğimize eminiz.
Yanınıza tez zamanda dönebilmem için dua etmenizi özellikle rica ediyorum. Esenlik veren Tanrı, koyunların büyük çobanını, Rabbimiz İsa'yı sonsuza dek sürecek antlaşmanın kanıyla ölümden diriltti. Tanrı kendisini hoşnut eden şeyi İsa Mesih aracılığıyla bizde gerçekleştirerek kendi isteğini yerine getirebilmemiz için sizi her iyilikle donatsın. Mesih'e sonsuzlara dek yücelik olsun. Amin. Kardeşler, size rica ediyorum, öğütlerimi hoş görün. Zaten size kısaca yazdım. Kardeşimiz Timoteos'un salıverildiğini bilmenizi istiyorum. Yakında yanıma gelirse onunla birlikte sizi görmeye geleceğim. Önderlerinizin hepsine ve bütün kutsallara selam söyleyin. İtalya'dan olanlar size selam ederler. Tanrı'nın lütfu hepinizle birlikte olsun. Amin.
Ей, адыгэ къаф, налмэс налкъутэу фи къаф. Ей, адыгэ шъуаш, дунаем ущызэлъашӏ. Ей, адыгэ къаф, налмэс налкъутэу фи къаф.